Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar'ı altın üç yapacağız. Bir maç kaldı. Hemen hızlıca yapmaya çalışacağız. Brawl Okey'ine girdik arkadaşlar. Girdik Brawl Okey'ine. Hızlıca yapmaya çalışacağız. Bizde Mortis var. Kaç tane Mortis var? Hızlıca kazanırız inşallah. Altın üç yapmayı çok istiyorum. Bu hesabımda atarsın ve gol. Oğlum bizim Mortis böyleyse biz net kazandık yalnız. Bizim Mortis böyleyse biz net kazanmışız demektir. Onu da attı. Hızlıca koş Mortis Lingalolu. Orayı kapatın. Alırsınız. Aldınız. Bana ver oğlum. Oğlum ne yapıyor? Ve hızlıca yaptık arkadaşlar. Şimdi de dükkana gelen şeyleri açacağız. Ve altın üç. Şimdi hızlıca ve aldık. Brawl Stars C E O'su. Ve dükkana gelen bu tekliflerde ilk önce efsane bir star hediyesini açacağız. Bir sürü şeyimiz var. Efsane star hediyesini açtık. Piper'a hiper şarj. Tamam, güzel. Şimdi ultra kupa kutusu arkadaşlar. Bakalım kaç yazacak. Açtık. yirmi bir. Tamam, iyidir. İnşallah kostüm gelir. Güzel bir kostüm. Evet, dokuz. Güzel bel kostümü. Mercan bel. İkinci kostüm. Arkadaşlar şanssız bir kutu açılımıydı. Hem de çok şanssız. O yüzden şimdi de şuradan efsane bir star diyebiliriz var. Bunu açacağız. Ve içinden Squeak geldi arkadaşlar. Yeni karakterimiz Squeak. Yes. Buradan da gizemli star diyebiliriz. Buradan da Bonnie geldi. Bonnie geldi. İki yeni karakter. elli bir karakterimiz var. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. Ve buradan gördüğünüz gibi burada da Bonnie. Ve şimdi de böylece yakında da Dynamike kasma videosu gelecek. Yani bayağı iyiydi bu video yani. İşte Edgar'ımızda gördüğünüz gibi şöyle şu yerlerini de değiştirelim. Yani iyi böyle. Yani böyle iyi. Yani böyle iyiydi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Bye bye.